Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Selasu Rasail adlı bu kitap içerisinde Tuhfetül İhvan fi Fenil Beyan adlı kitabı barındırıyor. Bu kitabın tüm derslerini on bir derste anlatmışız, bitirmişiz. Şimdi de inşallah Risaletün Fi Fennil Vad'i bunu okuyacağız. İçerisinde üç kitap var toplamda. Şu an Risaletün Fi Fennil Vad'a, yani Risaletü Fennil Vad'a. Vada fenni, fen ilim demektir. Yani vada ilmi hakkında yazılan kitap. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillahi ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahu ve valahu. Şimdi bu kitap e, çok güzel bir kitaptır. Risale-i Ved'iye kitabından e, önce okuturuyoruz. bir, iki ve üç. Toplamda üç yaprak bir kitaptır. üç yapraklı bir kitaptır. Yani Risale-i Ved'iye'den önce talebe bunu okuduğu zaman Risale-i Ved'iye kitabına geçtiği esnada Risale-i Ved'iye kitabını çok harika bir şekilde anlamış oluyor. Abdülaziz bin Salim Es-Samiray bu kitabı telif etmiş. Kendisi Irak'ta Felluce şehrinde e, orada büyük camide hem İmam Hatiplik vazifesini yapıyor hem de müderrismiş e, zamanında. Ve bu kitabı işte o dönemlerde hazırlıyor. Vada ilmine dair. Kitabı bir mukaddimeden oluşuyor. Şöyle bir mukaddime, bu bir mukaddimedir. Ve dört tane de konu. Yani mesela <clears throat> El kısmül evvel, ondan sonra e, şöyle göstereyim. E, El kısmü sani, e, ikinci kısım. Ondan sonra El kısmü salisu, ondan sonra El kısmü rabi'u, dört kısımdan oluşturuyor. Bir de bir hatimeden oluşturuyor kitabı. Kitabını bu şekilde telif etmiş. Okumaya başlayalım inşallah. Vada ilmi nedir? E, buradan gaye nedir? E, falan. Onları hepsini bahsedeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillahi ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahu ve valahu. Valahu da tebi'a manasına ona ve ona tabi olanlara da salat ve selam olsun. Ama ba'd. Yani bu hamd, besmele bunlardan sonra Feyekulu söylüyor. Kim söylüyor? El fakiru ilallahi teala. Allah'a muhtaç olan. El fakiren el muhtacu ilallahin el muhtacu ila rahmetillahi ve el muhtacu ila in'amillahi. Allah'ın in'amına, ihsanına, ikramına, rahmetine muhtaç olan kişi diyor ki, peki kimdir o kişi? Ne söylüyor? Bak burada söylüyor. İşte yekulu e, onun mekulul kavl, yani söylenen söz şudur. Hâzihi risaletun fi fennil vad'i ila ahirih. Bu mekulul kavldir bu yekulu için. Evet. O el fakirudan bedel de Abdülaziz bin Salim'in Es-Samiraiyyü. Abdülaziz onun ismidir. O bunu kendisi oğludur. Kimin oğludur? Salim'in. Salim'in oğlu Abdülaziz. Bu kitabın müellifi budur. Es-Samiraiyyü onun e, köyünün ismidir. O el-Müderrisu ve kendisi aynı zamanda müderrislik vazifesini yapıyor. Yani ders veriyor anlamında. Vel imamu vel hatibu, yani imam hatiplik, yani, yani bizim bölgede imam diyoruz ya, imam. İmamlık vazifesini yapıyor. Fi cami'il Fellucetil kebiri. Felluce hiye medinetun fil Iraki teka'u dımne muhafazatil Enbar. Enbar bölgesinin bölgesi içerisinde bulunan Irak'ta bir şehirdir. Felluce şehri. İşte o Felluce şehrindeki El Kebiri sıfattır camia. Cami demek, hani mescid var ya, cami. Büyük cami, Felluce'nin büyük camisinde İmam Hatiplik vazifesi yapıyor. Fil Iraki, Irak'ta bulunan e, o Irak'ın o Felluce şehrindeki büyük camisinde İmam Hatip ve müderris olan Abdülaziz bin Salim Es-Samirai diyor ki, diyor hâzihi risaletun. Hâzihi yani bu görmüş olduğunuz kitap, yani iki üç yapraktan oluşuyor. Toplamda altı sayfa. Bu bir risaledir, bu bir kitaptır. Fi fennil vad'i, yani fi ilmil vada'. Burada fen ilim manasına geliyor. Yani vada' ilmin, ilmine dair yazılmış bir kitaptır bu. Bu vada' ilmi ki ahadi ulumil arabiyyetil ithney aşara. Yani bu da ahadi bir tanesidir. Ulumil arabiyeti. Arapça ilimlerden bir tanesidir. İthney aşara, on iki tane olan Arapça ilimlerden bir tanesi de budur. Mesela sarf, nahif, mantık, e, vada', ondan sonra e, e, beyan, bedi', maani, e, münazara, ondan sonra e, edeb, efendim söyleyeyim aruz, e, lügat, <clears throat> böyle bu gibi on iki tane ilimlerden bir tanesi de işte e, bir de lügat ilmi. Bu on iki ilimden bir tanesidir bu vada ilmi de.
Yentefi'u biha el mübtedi'u inşaallahu teala. Yentefi'u yani faydalanır. Biha bu risaleyle, bu kitapta faydalanır. El mübtedi'u bu vada ilmine başlayan kişi bununla yararlanır inşallah teala. Allah'ın dilemesiyle, hayırlısıyla bu kitaptan faydalanır ve e, istifade etmiş olur. Feakulu, ben diyorum ki ve billahi tevfiku, ki tevfik de Allah ile elde edilir. Allah e, e, Allah'ın vergisidir tevfik. Tevfik yani e, başarı. Cenab-ı Allah bizi razı ve hoşnut olduğu şeylerde başarıya ulaştırması, bu onunla elde edilir. İşte feakulu, bu cümle bu iptidaiyedir. Feakulu, ben diyorum ki nurattibuha ala mukaddimetin ve arbaati ebvabin ve hatimetin. İşte ne istiyorum? Bu cümle mekulul kavlu ekulu için. Diyorum nurattibu, nurattibu biz tertip edeceğiz, düzenleyeceğiz. Ha bu kitabı, bu risaleyi, biz bu risaleyi düzenliyoruz ala mukaddimetin. Bir mukaddime. Bu burada gördüğünüz bu bir mukaddime budur. Ve arbaate ebvabin ve dört bab. Mesela dört bab neydi? Burada hani o bablardan bunlar el kısmı olarak ele almışız mesela. El kısmı evvel, el kısmı sani. Bunlar hepsi birer babtır. El kısmı salisu, o el kısmı rabi'u. Toplamda dört bab var. O bir de ve hatimetin. Bir de en sonunda da hatime bölümü var. El hatimetu bölümü de burada. Evet. İlk etapta mukaddimeden başlayalım. El mukaddimetu. Yani ön söz, giriş bölümü. Fennül vad'i. Vada ilmi ne demektir? Kavaidu, bazı kaidelerdir. Aslında bu fen, e, vada ilminin tarifini yapmadan önce şu örneği okuyalım. Ondan sonra örne e, şey yapalım. E, o vada ilminin tarifini yapalım, daha iyi anlaşılır. Şimdi erkanül vad'i, vada ilminin rükünleri erbaatun dört tanedir. Bir, vada, iki, mevdu, üç, mevdu'leh, dört, vada. Demek ki vada ilminin kaç tane rükünü var? Dört tane. Vada, mevdu, mevduleh, vada. Şimdi örnek üzerinden hepsini gösterelim. <clears throat> Tevdihuhu, bu rükünlerin <clears throat> açıklaması, izahı. Mesela <clears throat> yani tevdihu kullu vahidin minha, yani bunların her birinin tevdihi, izahı. Halidun ca'ehu mevludun zekerun fesemmahu Zeydan.
Halidun Halid ca'ehu ona gel, e, getir, geldi. Mevludun zekerun. Yani daha doğrusu ona getirildi. Ca'ehu ona getirildi. Mevludun zekerun. Yani yeni doğmuş bir erkek çocuk Halid'e getirildi. Fesemmâhu fesemme isimlendirdi. Yani Halid isimlendirdi. Hu o do, yeni doğmuş erkek çocuğu isimlendirdi. Zeyd'den ona Zeyd ismini verdi. O zaman burada Halid vada'tır. Vada'tır. Yani o vad edicidir. O ismi koyandır. Vada. O, o vad, vad edicidir. Bu mevludun zekerun, bu da mevdu'un lehudur. O da mevdu'un lehudur. Yani kendisine vad edilen, kendisine e, isim bırakılan. Bu Zeyd ismi de mevdu'tur. O da yani konulan anlamına geliyor. Biz o mevlud-u zekere Zeyd ismini koyduk. O Zeyd de mevdu'dur, konulandır. Zeyd ismi o mevlud-u zekere konuldu. O zaman bu mevlud-u zeker mevdu'un lehudur. Veda ise Halid'in yaptığı bu işleme denilir. Yani Halid'in bu mevlud-u zekere mukabil buna Zeyd ismini vermesi. Bu işleme de veda işlemi diyoruz. Bak fe Halidun, burada Halid vadi'un, kendisi vada'dır. O ismi koyandır. Ko, koyucu yani o ismi o ismi e, Mevlid-i Zekere Zeyd ismi koyucudur. Ve lafzu Zeyd'in, Zeyd ismi ise mevdu'un, o da mevdu'tur. Yani o Mevlid-i Zekere konul, konulan e, ve cismül mevlud-i zeker, bu mevlid-i o cisim, o zatı ise mevdu'un lehudur. O da mevdu'un lehudur. Kendisine isim konulan anlamına geliyor. Ve Halid'in yaptığı bu işleme de vad'a diyoruz. Ve ce'lu yapması Halid'in, Halid'in yapması lafzate Zeyd'in, bu Zeyd lafzını yapması bi izai cismil mevludi. Yani bi, bi, muka, bi mukabili cismil mevlud. Bu mevlud-i zekere mukabil, onun zatına mukabil yapması e, <clears throat> o Zeyd lafzını bu mevlud-i zekere mukabil yapması, buna da vada e, ismini veriyoruz. O da vad'undur. Evet. Bu örneği anlattıktan sonra şöyle artık e, vada ilmin tarifine geçelim. Fennul vad'i kavaidu, vada ilmi bazı kaidelerdir. Bahisetun araştıran, e, bahseden kaidelerdir. Neden bahsediyorlar? An ahvali lafzi. Lafzın hallerinden bahseden. Tabi lafzın hallerinden hangi yönüyle bahsediyor? Min haytul vad'i. Vad' itibariyle lafzın hallerinden bahseden kaidelerdir. Lafzın halleri mesela nedir? Ya vada'dır o lafız, ya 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 vada, ya mevdu, ya mevdu lehu veyahut da vada. Bu yönüyle e, lafzı ele alıyor.
Gayetuhu, bu vad ilminin amacı, gayesi şudur. Marifetul vad'i. O vad işleminin nasıl yapıldığını bilmektir. Vad işleminin nasıl yapıldığını bilmektir. Gaye budur. Bu ilimden gayemiz budur. Mesela bir mevdu'u lehuya, biz hangi mevdu'u e, e, bırakacağız? Yani bir lafza karşılık e, hangi e, bir mana karşılık hangi lafzı ona vad edeceğiz? A, bunu bilmektir yani. Ha. Evet, o bitti. Şimdi vad ilminin tarifini yaptık. Peki el vad'u, vad' ne demektir? Ce'alul lafzi, bir lafzı yapmaktır. Mesela biz o Zeyd lafzını yaptık. Bi izail mana, bir mana mukabilinde bir, bir lafzı bir manaya mukabil yapmaktır. O mana demek ki Mevlud-u Zekeri'nin o cismi, o Mevlud-u Zekeri'nin o zatı cismi, ona mukabil o lafzı biz ona koy, ona bırakıyoruz. Yani o Mevlud-u Zekeri'ye biz Zeyd lafzını bırakıyoruz. Bunu yapmaktır. Maksat liyedülle, o lafız delalet etsin aleyhi o manaya, yani o e, zat, o Mevlud-u Zekeri'nin zatına o Zeyd lafzı ona delalet etsin diye bunu yapıyoruz. Evet. O lafzı bir manaya mukabil yapıyoruz. O lafız ya tahkiken, yani ce'al lafzı, o lafzın bir manaya mukabil yapılması ya tahkikendir, yani cealen tahkikiyen, ya tahkiki bir e, e, cealdir. Yani o e, gerçek anlamda gerçekte yapılıyor. Mesela buna el mantuku bihi diyoruz. Örnek verecek el mantuku bihi. Yani dille telaffuz ediyor. Tahkiken dille telaffuz ediyor. Nutk ediliyor, telaffuz ediliyor. Mesela kame. Kame lafzı bir manaya mukabil e, yapılmış. O da e, kıyamdır. Zeyd lafzı da bir manaya mukabil yapılmış. O da o e, e, zattır. Yani o insanın zatıdır. O ev takdiren veyahut da bir lafzı bir manaya mukabil yapıyoruz. Hani o lafız o mana da desin diye. Bir lafzı bir mana mukabil yapıyoruz. Bu sefer o, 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 o yapmamız takdiridir. Takdiri derken yani el müstetiru, müstetirdir. Mesela femisi edrusu. Edrusunun içinde müstetir ene var. Ene. Bu ene bu nedir? Bu bir lafızdır. Ama bu lafız burada takdirdir, müstetirdir. Ve bu ene bir manaya mukabil yapılmış. O da mütekellimdir. Ve de burada şöyle de okuyabiliriz. Udrus. Udrus. Böyle de okuyabiliriz. O zaman bu işte müstetir olan entedir. Bu ente bir lafızdır ve bir manaya mukabildir. Yani muhatap manasına mukabildir. Ve ama bu lafız nedir? Müstetir bir lafızdır. Yani takdirdir. O ev menviyen ve de o lafız menvidir. Yani mahzuftur. Ve menviyen mahzuftur. El mahzufu. O lafzımız mahzuftur. Ne, ne gibi? Fi misli fi misli e, Zeyd'in. Bak bunu önce bunu yaptığını okuyalım, sonra düzeltme yapacağım. Fi misli Zeyd'in mesela. Ne demiş? Zeyd mesela örneğinde olduğu gibi. Zeyd mahzufa örnektir. Zeyd'in mahzuftur. Hangi Zeyd? Şu örnekteki Zeyd. Fi cevabı şunun cevabında. Men kara'nın cevabına gelen Zeyd mahzuftur. Men kara'a Zeyd'un diyorsun. E bak mahzuf değil ki. Mezkurdur. O yüzden burada e, men kara'a Zeyd'un denilir. Ama kara'a Zeyd'un demiyoruz. Orada kara'a mahzuftur. O yüzden burada mahzuf olan Zeyd değil. O Zeyd'in o amilidir. O kara'a, o fiildir yani ha. O yüzden diyecekti ki el mahzuf fi misli fi misli amili Zeyd'in. Orada bir mudaf buraya getireceğiz. Fi misli amili Zeyd'in veyahut da mudaf getirmesek Zeyd'i silip buraya kara'a yapacağız. Fi misli kara'a, o kara'a fi cevabi men kara'a. Onun cevabı yani kara'a mesela mahzuftur yani ya. Ya burada kara Zeyd'i silip kara'a yapacağız ve diyeceğiz ki o el mahzuf fi misli amili Zeyd'in, yani o Zeyd'in amilinin mesela e, e, amilinde olduğu gibi o amil mahzuftur. O amil ki fi cevabi men kara'a. Mesela soruyor. Men kara'a, kim okudu? Biz cevap veriyoruz, diyoruz ki Zeydun, Zeyd okudu. O zaman e, o kara'a ne, ne oldu? Kara'a mahzuftur. Yani kara'a Zeydun yani ha. Menvidir aslında. Orada, orada, orada maksuttur, kastediliyor. Mahzuf ama kastediliyor. Yani kara'a Zeydun sanki demişsin. İşte o kara'a, bu da bir lafızdır ve o da bir manaya mukabil yapılmıştır. O da bir manaya karşılık e, kılınmış. Evet. Erkanul vad'i erbaatun. Vad'ın dört tane rüknü var. Vad olabilmesi için vadı olacak, mevdu olacak, mevdule olacak, bir de o vad'ın kendisi. Şimdi vadı dedik Halid'tir. Çünkü Halid ne yapıyor? O Mevlud-i Zekere Zeyd ismini koyuyor. O vadı yani koyucu, bırakıcı anlamına geliyor. Bırakan, koyan. Mevdu ise o bırakılan, konulan anlamına geliyor. Mesela Zeyd ismi ona konulmuş, ona bırakılmış. Mevdu ise kendisine bırakılan, kendisine konulan. Mevlud-i Zeker, Zekere o isim, Zeyd ismi konulmuş yani kendisine konulan, bırakılan. Veda ise o bırakma işlemine diyoruz. Yani bu lafzın bu manaya mukabil yapılmasına diyoruz yani ha. Ee, koyan veya da bırakan, bu da konulan ve de bırakılan, bu da e, kendisine konulan.
Veyahut da kendisine bırakılan. Bu da o işlem. Yani o bırakma işlemi. <clears throat> Yani o o Zeyd lafzını bu mana mukabil yapma. O işleme vada diyoruz. Bak tavdihu Halidun ca'ehu mevludun zekerun. O Halid'e fesemma onu ismendirdi. Zeyd'den Zeyd'e ismendirdi. Fe Halidun burada vada'dır. Vadi'un ve lafz Zeyd'in de mevdu'undur. Çünkü o lafz o konulandır. Mevdul, mevlud-u zekere konulandır. Ve cismül mevlud-u zekeri, o mevlud-u zekerin o cismi, o zatı ise o da mevdu'un lehudur. Çünkü o, o kendisine konulan, Zeyd ismi ona konulmuş. Ve ce'alu Halid'in, Halid'in yapması, lafzı da Zeyd'in, bu Zeyd lafzını yapması, bi izai cismi mevlud, o cismi mevludun e, mukabili yapması, ona e, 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 bırakması, o ismi ona bırakması, bu işleme de bu da vad'un, buna da vad'a diyoruz yani ha. Evet. Dersimiz, birinci dersimiz buraya kadar olsun. Ee, bir dahaki dersimizde de artık inşallah vad'ın çeşitleri, mevdulehunun çeşitleri e, falan bunları ele alacağız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.